Aziz arkadaşlar, her zaman göz önünde bulundurduğumuz ana işlere ara vermeden devam etmek mecburiyetindeyiz. Refahla yaşamaya ve ilerlemeye hakkı olduğunu kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun bulunmasında görüyoruz. Bizim kanaatımızca beynelmilel siyasi inkişafı için ilk ve en mühim şart milletlerin hiç olmazsa sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir. Komşularımızla ve bütün milletlerle münasebetlerimiz ciddi, samimi sulh ve emniyet fikrine müstenid olarak inkişaf etmektedir.